1-1,5 saat sonra saat 10'da Eylül ayı enflasyon datasını karşılayacağız. Burada beklentiler yaklaşık kabaca yani %2.4-2.5'e sıkışmış durumda, medyan anlamında söylüyorum. İTO bizim için önemli bir göstergeydi. İstanbul Ticaret Odası enflasyon datası. Burada gelen rakam %3'ün üzerinde geldi ve okula dönüş gibi bazı eğitime dönük parametrelerin enflasyonun içindeki alt kırılımları yüksek geldiğini gördük. Peki saat 10'da enflasyon beklenti altı gelirse, yani %2,5'un altında bir rakamda gelirse tahvil piyasasında bir miktar rahatlama görürüz. Bu Borsa İstanbul'a ciddi manada pozitif yansır. Altın tarafında da belki bir kar realizasyon satışı görebiliriz. Beklenti üstü gelirse, yani %3 ve onun üzerinde İTO rakamına yakın bir enflasyon datası gelirse o zaman ne olur? O zaman da altın tarafında güçlü seyri tekrar görürüz. Yani bu seyrin devam edeceği anlamına gelir. Borsa İstanbul tarafı da bir miktar satışlı gelişebilir. Hep birlikte takip edeceğiz.